Köpeklerin peşine değil ya. Güzel gayelere tevcih etmiş. Güzel vazifelerle tavzif etmiş. Ne güzel vazife değil mi? Güzel tesbihat yaptırıyor. Güzel ibadet ettiriyor. Bir de okuyayım mı? Fâtır-ı Hakim ve Kadîr-i Alim, kemal intizamla her şeyi güzel yaratmış, güzel teçhiz etmiş, güzel gayelere tevcih etmiş. Tevcih etmek, yönetmiş, heh, yönlendirmiş. Güzel vazifelerle tavzif etmiş, yani görevlendirilmiş. Güzel tesbihat yaptırıyor. Çünkü ne buyuruyor ayet-i kerimede? Ve in min şeyin illa yuseb min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Hiçbir şey yok ki Allah'ı hamd ve tesbih etmesin buyuruyor. Dolayısıyla onu açmış oluyor, değil mi? Güzel vazifelerle tavzif etmiş, güzel tesbihat yaptırıyor, güzel ibadet ettiriyor. Ey insan! İnsan isen, duydun mu? Şu güzel işleri, şu, şu güzel işlere tabiatı, tesadüfü, abesiyeti, dalaleti karıştırma, çirkin etme, çirkin yapma, çirkin olma. Mesela. Tamam mı? Bir daha okuyayım mı? Bir daha okusam sen tekrar edersin değil mi? İşte ey insan, insan isen şu güzel işlere tabiatı, tesadüfü, abesiyeti, dalaleti karıştırma, çirkin etme, çirkin yapma, çirkin olma.
Çirkin olma.
Heh, şimdi devam et sen bir daha.